Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. La ilahe illallahul azimul halim. La ilahe illallah rabbul arşil azim. La ilahe illallah rabbus semavati ve rabbul ardı ve rabbul arşil kerim. Allahümme inna nes'eluke min hayri ma sa'aleke minhu Muhammedun nebiyyüke sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ne'udhu bike min şerri ma ista'azeke minhu Muhammedun nebiyyüke sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve entel musta'anu ve aleykel belâg. Allahümme ahfazna min kulli şerrin belâ'i dünya ve azabil ahire. Allahümme kahhir a'dâena ve a'dâ'ed din ve ahfir men khazelel muslimin. Allahümme estur uyubena واغفر ذنوبنا واشرح صدورنا واحفظ إيماننا ونور قلوبنا وطهر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. Ya Rabbena, Kur'an'ın hürmetine bizi dünyanın her türlü belasından ve ahiretin her türlü şiddetli olan azabından muhafaza eyle. Hem Kur'an hakkı için bütün ümmeti Muhammed'e aleyhissalatu vesselama merhamet eyle. Ya İlahene, Kur'an-ı Azimüşşan'ı dünyada bize arkadaş, hem kabirde bizlere yoldaş, hem kıyamette şefaatçi, hem sırat üzerinde nur eyle. Cehennem ateşinden bizleri muhafaza edecek bir örtü, bir perde kıl. Cennete götüren bir yoldaş eyle. Ey ikram edenlerin en keremlisi, ey keramet edenlerin en merhametlisi olan Rabbimiz, sen kendi lütfunla, cömertliğinle, kereminle, ihsanla ve rahmetinle Kur'an'ı bize bütün hayırlara ulaştıran bir delil ve bir rehber kıl. Dinimizi ve dünyamızı ıslah eyle. Ailemizi, mallarımızı ve memleketlerimizi her türlü afetlerden, hastalıklardan ve belalardan muhafaza buyur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatu vesselam'ın hürmetine ayaklarımızı sebat ve sabit kıl. Ve kafirler grubuna karşı bizlere muzaffer eyle. Bir kısım yüzlerin ağarıp bir kısmının karardığı o dehşetli mahşer gününde bizleri yüzü ağaran bahtiyarlardan eyle. Ya Rahman dünya ve ya Rahimel ahire, Ya Hannan, Ya Mennan, Ya Bediü's. Yanlışlarımızdan, kusurlarımızdan dolayı bizleri ya Rabbi bu dünyada helak eyleme. Başımızdaki musibetleri en karib zamanda hayırlı bir şekilde def eyle. Aramızdaki muhabbeti, kardeşliği ve samimiyeti daim eyle. Aramızda varsa kini, adaveti, nefreti ve soğukluğu bertaraf eyle.
Senin rızan için bir araya gelmeyi, senin rızan için mücadele etmeyi, senin rızan için dua edip insanlara faydalı olabilmeyi bizlere nasip eyle. Hususen şu anda burada amin diyen abi ve kardeşlerimizin içerisinde varsa hastalarına hayırlı şifalar nasip eyle. Dertlerine devalar ihsan eyle. Onların ve bizlerin çocuklarımızı ve bütün ehli imanın çocuklarını salih ve saliha kimselerden eyle. Ya Rabbi, hususen bu zalimlerin yapmış olduğu bu zulümlerden dolayı bizleri de mesul eyleme. Bizleri de senin rızan için mücadele eden, gayret eden, cömert olan, cesaretli olan, ilim öğrenen ve mücadele eden kullarından eyle. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.